Aşk hakkında neler düşünüyorsunuz? Yani sadece böyle kıskançlık, sevgi, özveri, ne bileyim bencillik, heyecan, korku, bunun gibi böyle pek çok duyguyu tarif ederken acaba sizlerin yolu da aşktan geçtiğine inananlardan mısınız yoksa inanmayanlardan mısınız? Değil mi? Aşk içerisinde onlarca duyguyu barındıran ve yaşamın temel itici güç rolü oynayan en kuvvetli duygusu olsa gerek. Herkese göre farklı şeyleri çağrıştırdığı söylenir ya. Bazıları kimyasal diyor, bazıları fiziksel diyor, bazıları frekans diyor. Ne derseniz deyin. Güçlü ve neredeyse elle tutulacak, yani gözle görülecek renkli, ışıltılı bir iletişim hattı yok mu aşkın? Kalbinizin daha farklı çalıştığını, öyle sizi sarıp sarmaladığını hissettiğiniz anlar vardır. Hatta sizi esir alabilecek kadar güçlü olduğuna inandığınız ya da duygularınızın böyle dudağınızdan dökülecek sözlerinizin, davranışlarınızın artık sanki sizin değil de hani o onun kontrolü altında olduğuna inanmadınız mı hiçbir zaman? Bir an bu durumu yaşayanlarınız vardır. Böyle bir anda aptallaştığınızı, çocuklaştığınızı, hassas ve kırılgan bir hale geldiğinizi ya da o şu an, o anki daha önceki yaşamış olduğunuz hayatınızla o anda, o hisse kapıldığınız andaki hayatınız arasındaki farkı herkesin gördüğü gibi boş ya da anlamsız ve sıradan değil de böyle milyonlarca ışığı yansıtan böyle kristal bir kürenin arkasından bakarcasına renkli ve büyülü olduğunu tattığınız anlar da vardır. Belki de daha önce farkına bile varamadığınız kanınızın damarlarınızda bir başka aktığını hissettiğiniz zamanlarınız vardır. Ne bileyim belki dudaklarınızın, burnunuzun, ellerinizin, parmaklarınızın daha önce hiç üşenmeden uyguladıkları dokunma, koklama, işte bu, bu gibi duyuları öylesine farklı anlamlar yükleyerek ifade ettiğini düşündüğünüz durumlar da olmuştur. Aşık olduğunuzda acı çekersiniz değil mi? Hatta üstüne üstlük acı çekmekten zevk de alırsınız. <laughs> Belki de o güne dek fark edemediğiniz kadar romantik, belki de sanatkar olduğunuzu öğrenebilirsiniz. O andan itibaren birçok şeyin değiştiğini, yani kullandığınız parfümün ya da saçlarınızı tarayış şeklinizin, giydiğiniz elbisenin, konuşma tarzınızın, üslubunuzun değiştiğini farkına varmışsınızdır.